Evet sevgili arkadaşlar. Animals. Have you ever seen a lizard? Daha önce hiçbir kertenkele gördünüz mü? Demek değil mi? Present Perfect'te sormuş. Şimdiye kadar. Şimdiye kadar daha önce hiç kertenkele gördünüz mü? How big was it? Ne kadar büyüktü? O ne kadar büyüktü? Read the article below. Read the article below and then answer the questions. Evet. Aşağıdaki parçayı oku ve ardından da ne yap? Ve zamanda soruları cevapla. What are Komodo dragons? Evet. Komodo ejderleri ne demektir diye soruyor. Buradaki soru kalıpları da çok güzeldi. Çok kullanışlıdır. Evet. Have you ever seen a small lizard in a garden? Have you ever seen? Daha önce hiç gördünüz mü? Ne? Şimdiye kadar daha önce hiç gördünüz mü? Değil mi arkadaşlar? Ne gördük mü? A small lizard. Küçük bir kertenkele. Nerede? In a garden. Bahçede. Daha önce bir bahçede hiç küçük bir kertenkele gördünüz mü? How about a giant lizard? Peki ya devasa, kocaman bir kertenkeleye ne dersiniz? How about, ya buna ne dersin anlamı vardır. How about going out? Dışarı çıkmaya ne dersin? How about swimming? Yüzmeye ne dersin gibi kalıplarla kullanılır. How about arkadaşlar ne dersiniz? Ya şuna ne dersiniz anlamı vardır. A giant, giant kocaman, devasa demek. Lizard, kertenkele. Ya kocaman bir kertenkeleye ne dersiniz o bahçedeki alışageldiğiniz kertenkeleler haricinde? In the rainy, yağmurlu island country of Indonesia, Endonezya'nın nasıl bir adasında, yağmurlu bir adasında there are between var değil mi? Var. Ne var? Arasında. Ne arasında? 4,000 and 5,000 giant lizards. 4000 ile 5000 arasında kocaman kertenkeleler var. Evet, 4000 ile 5000 arasında kocaman kertenkeleler var. Called Komodo Dragons. Called, burada aslında is are var. Hani are called pasifleştirilmiş ama gizli oluyor bu. Böyle nasıl 4000 ile 5000 arasında nasıl kocaman bir kertenkele var? Komodo ejderleri diye adlandırılan demek değil mi? Adlandırılan.
They are called Komodo dragons. Onlara, şimdi burada are'ı koymuş. Onlara Komodo ejderleri derler. Because, çünkü one of the five islands they live on, çünkü onların yaşadıkları beş adadan birinde, one of the five islands they live on, onların yaşadıkları beş adadan birine ne dermişler? Is called diye adlandırılır Komodo Island. Komodo Adası deniyormuş. Yani orada başka adalarda da olsalar da ağırlıkta bu adada olmalarından dolayı Komodo Adası dermiş. Adı bile Komodo Adası olmuş yani. They are, there are değil de they are, onlar demek değil mi? They are, onlar, the largest species of lizard in the world. Dünyanın en büyük kertenkeleleri, kertenkele türleri. Onlar dünyanın en büyük kertenkele türleridirler. Adult Komodos can grow to more than 3 meters long. Oh. Adult Komodos can grow. Yetişkin komodolar, komodo ejderi diyebiliriz biz. Can grow, büyüyebilirmiş. Ne kadar? Grow to more than 3 metreden fazla, 3 metre uzunluktan fazla büyüyebilirlermişler. Vay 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 vay. And weigh about 70 kilograms ve 70 kilo gelirmişler. Ağırlığında olurmuşlar. Ağırlığında olmak. Ağırlık anlamı da var değil mi? The largest Komodo ever was. Şimdiye kadar en uzun komodo hangisiymiş? An amazing, olağanüstü olan, harikulade olan 166 kilograms. 166 kilogram gelmiş. Normalde 70 kilogram falan oluyormuş. 166 kilogram bir kertenkele arkadaşlar. European scientists discovered them in 1910. Avrupalı bilim insanları ne zaman keşfetmiş onları? 1910'da. And the first two Komodos were kept. İlk iki komodo ejderi Londra'da hayvanat bahçesinde 1927'de ne yapılmış? Muhafaza edilmiş. When Hollywood producers heard about the giant lizards, Hollywoodlu yapımcılar devasa kertenkelelerle ilgili duyum aldıklarında they made a movie in 1933.
1933'te bir film yapmışlar. Neyle ilgili? About a giant gorilla called King Kong. Devasa bir gorilla ile ilgili, King Kong adında devasa bir gorilla ile ilgili. The Komodos can live for about 40 or even 50 years. O Komodo ejderleri yaşayabilirlermişler. Ne kadar? For about. For burada için olarak anlamını çevirmeyiz artık. Aşağı yukarı demek about burada artık. Ne aşağı yukarı? 40 veya hatta even hatta 50 yıl aşağı yukarı oluyor burada, hakkında değil, aşağı yukarı değil mi? They eat almost anything they can catch. Neredeyse yakalayabildikleri her şeyi yerler. They eat almost. Yerler neredeyse anything. Herhangi bir şey, her şey. They can catch. Yakalayabildikleri. For example, örneğin birds, kuşlar, bird eggs, kuş yumurtaları, monkeys, maymunlar, deer, geyik and horses, atlar. Sometimes they even eat other small komodos. Hatta onlar bazen even eat, hatta onlar bazen ne yermişler? Öteki küçük komodo ejderlerini kendi bireylerinden and sometimes ve bazen but not often pek sık sık değil ama hatta insanları bile. Ooh. They especially like to eat dead and dying animals. Özellikle de they especially onlar özellikle de neyi yemeyi severmişler? Like to eat, yemeyi severler. Ölü veya ölmek üzere olan hayvanları. Ha nasıl? Which they can smell many kilometers away. Hani kilometrelerce uzaklıktan kokularını alabildikleri. Kilometrelerce uzaklıktan kokularını alabildikleri ölen hayvanlar ya da ölü hayvanları yemeyi severlermişler özellikle de. There are var artık değil mi? There are var only about 50 Komodo dragons in zoos around the world. Evet. There are only sadece şu kadar var diyor. Ne kadar? Aşağı yukarı about rakamdan bahsettiği için aşağı yukarı diye çeviriyoruz. 50 50 Komodo ejderi hayvanat bahçesi dünya genelinde hayvanat bahçelerinde varmış. Around the world. Dünya genelinde. Located mostly in Indonesia. Çoğunlukla Endonezya'da bulunan Endonezya'da bulunmaktaymışlar. Located, bulunmak. Location var ya, lokasyon diyorlar. Bu da located, bulunur. It is located near here. Buranın yakınlarda bulunur derken there are gibi bir anlam katıyor. Located. Özellikle hareket etmeyen o durumlarla ilgili. Yani işte ülke, nesne, obje. Europe and North America, Avrupa ve Kuzey Amerika, çünkü there are so few of them. Çünkü on living in the wild, a park called Komodo National Park. Çünkü onlardan çok az var yaşayan, çünkü vahşi dünyada onlardan yaşayan çok az varmış. A park called Komodo National Park. Komodo Ulusal Parkı olarak adlandırılan bir park was opened in Indonesia in 1980. 1980'de Endonezya'da açılmış. To protect them from hunters. Avcılardan, onları avcılardan korumak için. To protect, korumak onları from hunters, avcılardan. It had 45,000 visitors in 2010 or 2010 de diyebiliriz. It had 45,000. 45 bin ne yapmış arkadaşlar? 45 bin ziyaretçi var gelmiş 2010'da. Evet, allthingstopics.com adresine teşekkür ediyoruz. Ve bu güzelim ve heyecan uyandıran bilgileri ve çok kullanışlı kalıpları ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir de siz kendiniz tekrardan bu videoyu, benim size tavsiyem, bir kere izleyip geçmeyin. Biraz bir kere daha bakın. Aradan hani şöyle bir iki gün geçtiğinde bir kere daha bakarsanız çok daha kalıcı olur. Bu videoları hani bir tekrar sağlarsanız, sadece bir tekrar daha sağlamanız bile birkaç ay sonra bile geçmiş videolara dönüp tekrardan bakmanız, yani tamamını izleyemezseniz en azından yarısını, tamamını izleseniz çok daha iyi. Çok büyük faydasını görürsünüz. Çok kalıcı olur arkadaşlar. İnanılmaz kalıcı olur. Zaten nasıl çalışmanız gerektiğini aşağıda sürekli açıklıyorum. Görüşme dileğiyle.